Merhaba, ismim Aynur, Indomie işçisiyim. Sırf sendika üye oldum diye zaten kod 29'la ahlaksızlıkla bizi işten attılar. 150 gündür biz burada mücadele ettik. Ağustos'un 23'ünde greve çıktık. Devlet o zaman da bizim grevimizi kırmaya çalıştı. Polis zoruyla, çevik kuvvet zoruyla, emniyet amirleri, kaymakamlık hepsi bize karşıydı. Biz de dedik biz bu sesimizi duyurmak için hep birlikte arkadaşlarımızla anlaştık. Dedik Vali Bey'e gidelim. Yani buranın en yetkili ağzına gidelim. Bir de ondan bir cevap alalım. Yani bize yardımcı olsun diye gittik. Yani Yunus Başkanımızın falan herhangi bir haberi yoktu. Biz buradaki emekçi arkadaşlarımız, emekçi dostlarımız anlaştık. Kendi özel araçlarımızla gittik. Valiliğin önüne oturduğumuz anda zaten çevik kuvvet oraya yığılmaya başladı. Yunus Başkan'ın tek amacı yani valiyle biz işçileri, yani valiyle halkı görüştürmekti. Ama vali bey sesimizi duymadı. Çevik kuvveti aynen ya zaten vali çevik kuvveti o emri veren, süpürün bunları dediği anda biz emekçi kadınları, emekçi dostlarımızı resmen bizi çöp gibi oradan atmaya başladılar. Yunus Başkanımızın üstüne 4-5 tane çevik kuvvet polisi adamı resmen linç ettiler. Biz kadınların başörtüsüne el uzattılar. Biz kadınların çocuklarını copladılar. Biz kadınları jopladılar. Hani nerede kadın hakları? Nerede? Nerede hani kadına şiddete hayır diyen bu devlet nerede? Resmen orada devlet bizi ezdi. Ben yerlerde sürüklendim. Beni gözaltına almak istediler ama ben yine de mücadelemi onuruyla, gururuyla verdim. Kaçmadım, direndim, gözaltına alındım. 8 saat gözaltındaydım. Yani yılmak yok, mücadeleye devam. Emekçi kadınlar en öne.
Merhabalar, bizler Indomie AdkoTurk işçileri olarak dün valiliğin önüne hakkımızı aramaya gittik. Kendilerine sesimizi duyurmaya çalıştık. 5 aydır bize yapılan haksızlıkları dillendirmeye çalıştık. Fakat orada gördüğümüz ve karşılaştığımız tek şey çocuklarımızın yanında şiddetti. Çocuklarımız, bizler, arkadaşlarımız kadın erkek denmeden joplandık, saçlarımızdan tutup sürüklediler, bizleri ittiler, kaldırdılar, çöpmüşüz gibi bizleri fırlattılar, attılar. Hatta çevik kuvvetin işte süpürün bunları, atın buradan gibi tabirleriyle karşılaştık. Yetmedi bir de Atın bunları gitsinler başka kapıya, orada dilensinler gibi çok bana kalsa çok çirkin bir tabirdi. Bizler bu ülkenin vatandaşı olarak vergimizle maaşları ödenen bir devlet memurunun kalkıp da orada hakkını aramaya giden bir vatandaşına bu şekilde tabirleri ve davranışlarını asla tasvip etmiyoruz. Bu insanlar orada sadece yaptıkları tek şey devletin yetkilisiyle, devletin valisiyle görüşmek istedi. Bizler terörist değiliz, bizler yasa dışı bir örgüt değiliz. Bizler bu ülkenin üreten kesimiyiz. Eğer biz işçiler olmazsak, sizler yediğiniz sofranıza gelen yiyecekten, üzerinizdeki kıyafetinizden, evinizdeki rahat konforunuza kadar her şeyi bu işçi kesimi karşılıyorsa sizler bu işçilere haklarını vermekle mükellefsiniz, zorundasınız, mecbursunuz. Bu yüzden hepinizi göreve davet ediyoruz. Suçluların bir şekilde cezasını almasını istiyoruz. Valinin gerekiyorsa istifasını istiyoruz ve bizler bu konuda da bütün Türkiye'yi duyarlı olmaya davet ediyoruz.
Dün sabah saat 10 sıralarında valiliğin önüne gittik hakkımızı aramak için. Orada çevik kuvvet ekiplerinin zaten haberi vardı. Biz girdikten 1-2 saniye sonra onlar yavaş yavaş gelmeye başladılar. Biz oturduk, oturma eylemi yapmaya başladık. Valilikle görüşmek istedik aslında. Sadece tek amacımız buydu. Vali insin, bize bir açıklama yapsın, bir karara varsın, ondan sonra zaten biz dağılacaktık. Fakat çevik kuvvet ekibi bize zor kullanarak çevik süpürün diyerek çöpleri süpürür gibi bizi süpürüp attılar aşağıya. Kimi arkadaşlarımızı korkuluktan aşağı attılar, kimilerinin üstüne kalkanları attılar, kimilerini itiklediler, merdivenden aşağı düştüler. En son gördüğüm Aynur abla, Hakkı abi, Yunus abi hep yerlerdeydi. Başkanımızı yere attılar, çekiştiriyorlar, oraya buraya atıyorlardı. Çok korku olanlar yaşadı. Yani bunu işveren buna nasıl göz yumacak bilmiyorum ama yani biz dün çok korku dolanlar yaşadık. 58 arkadaşımız ifadeye alındı, gözaltına alındı.
Merhaba, ben Ayşenur. Burada Indomie fabrikasında çalışan Yonca Uzun'un kızıyım. Annemler oraya haklarını aramak için gittiler. Seslerini duymayanlar sesini duyurmak için gittiler. Fakat korkunç bir arbedeyle karşılaştılar. Hepsi şiddet gördü, yaralandılar. Onların canları yandığı gibi benim de canım yandı. Onlar böyle olmasını istemiyordu. O alın terlerinin karşılığını almak istediler. Ama gerçekten ben bir genç vatandaş olarak bu durumdan o kadar utanıyorum ki. Orada o arbedeyle karşılaşmalarını hiç kimse istemezdi. Mücadele ediyorlar. Gerçekten mücadele ediyorlar. 165. gününden beri bu yana kadar hiçbirinde ben of bıktım ya kelimesini hiç duymadım. Bu onların için o kadar gurur verici bir şey ki ben hepsinin yanındayım. Sonuna kadar yanındayım. Kazanacaklarına inanıyorum. Ümidim var. Baskılar bizi yıldıramaz.